otuz üç yıl süren bir saltanat sadece on beş günlük bir kaosla nasıl yerle bir olur? Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nu temelden sarsan ve bir padişahın kaderini sonsuza dek değiştiren o çalkantılı iki haftanın, yani otuz bir Mart vakasının içine dalıyoruz. Evet, sorumuz bu. otuz üç koca yıl ve sadece on beş gün. Bu öyle bir dönem ki sadece Sultan ikinci. Abdülhamid'i tahttan indirmekle kalmadı, aynı zamanda koca bir imparatorluğun da kaderini yeniden yazdı. Gelin bu inanılmaz hikayeye adım adım bakalım. Hikayemiz aslında bir isyanla değil, ondan sadece aylar önce gerçekleşen bir devrimle başlıyor. Yani her şey büyük bir umutla başlamıştı. Ama bu umut ışığı aslında oldukça kırılgandı. Şöyle bir düşünün. Tam otuz yıllık bir baskı döneminden sonra bin dokuz yüz sekiz devrimiyle birlikte sokaklar bayram yerine dönüyor, meclis yeniden açılıyor, müthiş bir özgürlük coşkusu var. Ama, işte o ama çok önemli. Zemin o kadar kaygan ki. Bir yanda bu coşku yaşanırken diğer yanda imparatorluk Bulgaristan ve Bosna gibi devasa toprakları kaybediyor. Bu durum yeni yönetimi daha en başından zayıf ve aciz gösteriyordu. E, o ilk coşku ne kadar sürdü dersiniz? Neredeyse hiç. Çünkü ortalık anında toz duman oldu. İktidardaki İttihatçılar, muhalefet, saray hepsi birbiriyle didişmeye başladı. Halkın beklediği mucizeler gerçekleşmeyince büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Üstüne bir de dış politikadaki bu ağır yenilgiler eklenince bütün öfke gemiyi yürütemediği düşünülen Jön Türklere, yani İttihatçılara yöneldi. Ve işte durumu belki de en iyi özetleyen o acı itiraf Harbiye Nazırı'ndan geliyor. Bu sadece bir şikayet değil, resmen bir çöküşün fotoğrafı. Düşünebiliyor musunuz? Bir zamanların kudretli Osmanlı ordusu o kadar perişan halde ki sınırlarını savunmayı bırakın askerine postal bile alamıyor. Bu söz her şeyi anlatıyor aslında. Ve şimdi ikinci perde. Başkentte kaos. İçten içe kaynayan bu öfke, bu hayal kırıklığı patlamak için adeta gün sayıyordu. Tek gereken küçücük bir kıvılcımdı. Ve o kıvılcım yedi Nisan'da tanınmış muhalif bir gazetecinin tam da Galata Köprüsü'nde öldürülmesiyle çakıldı. Ertesi gün cenazesi on binlerce insanın katıldığı dev bir hükümet karşıtı gösteriye dönüştü. Ve sonra asıl bomba on iki Nisan'da patladı. Askerler şeriat sloganlarıyla isyan etti. on üç Nisan'a geldiğinde ise başkent artık lidersiz ve tamamen kaotik bir isyanın pençesindeydi. İşte bu isyan eski takvime göre otuz bir Mart'a denk geldiği için tarihe otuz bir Mart vakası olarak geçti. Peki isyancılar ne istiyordu? Evet, şeriat isteriz diye bağırıyorlardı ama asıl motivasyonları çok daha karmaşıktı.
Bu adeta zehirli bir kokteyl gibiydi. Ordudaki kötü koşullar, batılı eğitim almış genç subaylar tarafından dışlanma korkusu ve tabii ki tüm bunları kendi çıkarları için kullanan siyasi rakiplerin kışkırtması. Peki bu sırada Sultan ne yaptı? Tam bir kapana kısılmış durumdaydı. Kendi başkentinde kanlı bir iç savaşı önlemek için isyancıların bazı taleplerini kabul etti. Durumu yatıştırmak umuduyla yeni bir hükümet atadı. Ancak bu hamlesi düşmanları tarafından onun da bu işin içinde olduğunun bir kanıtı olarak görülecekti. Bu, sonuna hazırlayan ölümcül bir hesap hatasıydı.
Ve şimdi üçüncü perde, İmparatorluk karşılık veriyor. İstanbul kaosun içinde boğulurken devrimin kalbi olan Rumeli'de bambaşka ve devasa bir karşı hamle hazırlanıyordu.
Selanik'teki o paniği bir hayal etsenize. Jön Türklerin yani İttihatçıların iktidar merkezi orası ve İstanbul'a giden bütün telgraf hatları kesik. Hiçbir haber alamıyorlar. Onlar için bu sessizliğin tek bir anlamı vardı, karşı devrim. Uğruna savaştıkları her şeyin, anayasanın, özgürlüğün yok edilmekte olduğuna inandılar ve hemen harekete geçtiler.
İşte bu slide karşı karşıya gelen iki gücü mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Bir yanda İstanbul'daki kaos var. Lidersiz, ne istediği tam belli olmayan, düzensiz bir kalabalık. Diğer yandaysa onlara doğru yola çıkan bir güç, hareket ordusu. Disiplinli, profesyonel, siyasi olarak motive olmuş ve tek bir amacı var: Anayasayı kurtarmak ve düzeni yeniden sağlamak.
Ve geldik son perdeye. Bir sultanın düşüşü. Sahne, imparatorluğun geleceğini belirleyecek o son ve belirleyici yüzleşme için artık hazırdı. Hareket ordusunun cevabı hem hızlı hem de kesindi. Bakın, yirmi iki Nisan'da meclis ordunun koruması altında toplanıyor. Sadece iki gün sonra yirmi dördünde ordu İstanbul'a giriyor. Sadece yetmiş iki saat içinde isyan tamamen bastırılıyor ve yirmi yedi Nisan'da meclis toplanıyor ve sultanın kaderi mühürleniyor.
Jön Türkler için bu, bardağı taşıran son damlaydı. Sultanın isyancılara boyun eğmesi, onlara göre artık anayasayı korumak için kendisine güvenilemeyeceğinin kanıtıydı. Varlığı yeni düzen için bir tehditti. Ve kaderin cilvesine bakın ki, tahttan indirildiği kendisine bildirildikten sonra hemen bir trene bindirildi ve Selanik'e sürgüne gönderildi. Yani kendisine karşı hareketin başladığı o şehre.
Peki tüm bunların anlamı neydi? Neden bu kadar önemli? Çünkü otuz bir Mart vakası başarısız bir isyandan çok daha fazlasıydı. Bu, gerçek gücün padişahtan geri döndürülemez bir şekilde İttihat ve Terakki'ye geçtiği andı. Bu, ordunun siyasete ilk kez rejimi korumak adına müdahale etmesiydi. Ve bu olay, Osmanlı İmparatorluğu'nu geri dönüşü olmayan bir yola sokan tarihi bir kırılma noktasıydı.
Ve işte geriye o büyük soru kalıyor. Tarihçiler bugün bile hala tartışıyor. Bu olay organize bir karşı devrim miydi, yoksa iktidarı ele geçirmek için tasarlanmış bir askeri müdahale mi veya sadece kontrolden çıkmış anlık bir kaos mu? Bu soru hala ortada. Ve bize tarihin nasıl birkaç güne sıkışabildiğini, altı yüz yıllık bir hanedanın kaderinin o birkaç günde nasıl ebediyen değiştiğini hatırlatıyor.